Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 7. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Okumak metninin 3. temaya başlıyoruz artık. Birlikte yapacağız. Hazırlık çalışmaları var. Neden kitap okumamız gerektiğini hiç düşündünüz mü diye soruyor. Bu sorunun cevabını defterinize kısaca not alın diyor. Kısaca dediği için basitçe yazdım. Kitap okumak yeni bilgiler öğrenmemizi ve farklı bakış açıları kazanmamızı sağlar. Hayal gücümüzü geliştirir ve kelime dağarcığımızı artırır yazarsınız. Bu yeterli olacaktır. Şimdi metnimiz önümüzde sevgili öğrencilerim. Okumak metnini güzelce okuyalım. Sonra etkinlikleri birlikte yapalım. Evet, birinci etkinliğimiz. Bakın burada kelimeler verilmiş ve her bakın cümlede bazı kelimeler koyu yazılmış. Bunları eş anlamlarıyla yukarıdakilerden bulup tekrar cümle kurun diye söylüyor. Yadsımak kelimesini zaten bakın inkar etmek kendisi burada bunun örneğini yapmış. Bizler diğerlerini yapacağız. 2'de harfleri belleyip kitap ya da gazete yapraklarına ister sesli, sessiz göz gezdirmeyi okuma sayacak mıyız diye soruyor. Şimdi burada sevgili öğrencilerim belleme kelimesi, öğrenme kelimesi var. Bunun yerine yazacağız. Sınavdan önce her şeyi çok güzel öğrendim yazarsınız. Diğer örnekte ise hiç kimse yazılanların tümünü okuyamayacağına göre sınırlıdır insanın eline alacağı yapıtlar ve yayınlar. Burada da yapıt kelimesini yukarıdakilerden sevgili öğrencilerim eser kelimesini alarak kullanacağız. Yani yapıtla eser kelimesi eş anlamlıdır. Hayatımız boyunca unutulmayacak eserler bırakmalıyız arkamızda diyebilirsiniz. 4'te de erek kelimesi var. Bunun yerine amacı kullanacağız. Amaçla sevgili öğrencilerim bakın yukarıda var. Bunu alacağız buradan. Okumanın ereği bilgi depolama değil de kafanın yargı gücünü artırmak ise insanın belirli sayıda yapıt çerçevesini aşamayacağı kesin diyor. Burada da erek kelimesinin yerine biz amaç olarak yeniden cümle kullanıyoruz. Asıl amacım seneye fen lisesi kazanabilmek dersiniz. 5'te Malerme'nin deniz melteminde düşlediği, evet düşlemek yerine hangisini kullanabiliriz? Hayal etmeyi kullanabiliriz. Değil mi? Bunu alıyoruz buradan. Evet, cümle olarak da kendimi bir doktor olarak hayal ediyorum dersiniz. Eş anlam olarak burayı da sizler işte öğretmen, avukat, artık ne istiyorsanız işçidir, sanayicidir, polistir, askerdir yazarsınız. 6'da 88 yaşında gözlerini yuman Andre Gide son yıllarına şöyle yakınıyordu. Yakınmak kelimesi de yukarıda sevgili öğrencilerim hangisini alacaksınız? Sızlanmak kelimesini alacaksınız. Evet, şöyle diyebiliriz. Annem abimden sürekli sızlanıyordu. İşte öğretmenimiz derslerimizden sürekli sızlanıyordu. Öğretmenimiz ders dinlememekten sürekli sızlanıyordu. İşte notlarımızdan sızlanıyordu diyebilirsiniz. İkinci etkinlik metinle ilgili soruları cevap arıyor. 2. Birincisi yazar okuma eylemini nasıl tanımlıyor? Nasıl tanımlıyor? Yazar okuma eylemini bir başkasının yardımı ve desteği ile duygulanarak düşünme olarak tanımlıyor. 2 de Yazarın okumanın ereği bilgi depolama değil de kafanın yargı gücünü artırmak ise insanın belirli yapıda, sayıda yapıt çerçevesini aşamayacağı kesin cümlesinden hareketle okumanın temel amacını söyleyiniz diyor. Şöyle yazalım. Okumanın temel amacı yalnızca bilgi depolamak değil, insanın düşünme yeteneğini geliştirmek ve yargı gücünü artırmaktır. Yazar her şeyin okunamayacağını, çünkü sınırlı değil mi? Ve sınırlı sayıda seçilmiş eser üzerinde derinlemesine düşünmenin daha değerli olduğunu vurgulamaktadır. Yani her önümüze gelen okumayacağız. Evet, seçkin bir okursak seçkin kitaplar okuyacağız sevgili öğrencilerim. 3. Metinde yazar kendi düşüncelerinin inandırıcılığını artırmak için kimlerin sözlerini öne sürüyor? İşte Sokrates, Eflatun, Aristo, Veysel Şatıroğlu, Montaigne değil mi? Bunları zaten metinde yazıyor. Hepsini tek tek ne yaparsınız sevgili öğrencilerim? Eklersiniz. Bunları da yazarımız örnek olarak göstermiş. 4. Yazarın klasik ve çağdaş olarak nitelendirdiği eserler hangileri diye soruyor. Yazarın klasik olarak nitelendirdiği eserler eski dönem yazarlarının ve aşıklarının eserleridir. Çağdaş olarak nitelendirdiği eserler ise günümüz sorunlarını ve yenilikleri içeren yeni yazarların ortaya koyduğu eserlerdir diye söylüyor. İşte Montaigne'in cümlesinde ne anlatılmak istenmektedir? Onun düşüncesine katılıyor musunuz diyor. Montaigne'in cümlesinde okumanın yaşamın zor ve üzücü yanlarına karşı etkili bir teselli ve rahatlama kaynağı olduğu anlatılıyor. Evet, bu düşünceye katılıyorum. Çünkü okuma insanı günlük sorunlardan uzaklaştırarak yeni dünyalara götürüp rahatlatabilir diyor. Ben de ilave yapayım. Okumadan ziyade sevgilendirim. Yazmak sizi bunun da ötesine ulaştıracaktır. Lütfen yazmamızı da geliştirelim. 6. Metinden alınan her yazar herkese seslenemediği gibi herkes her yazarın sesini duyamaz ve Mallarmé'nin Deniz Meltem'inde düşlediği üzere kimse okuyamaz kitapların tümünü cümlelerinde ne anlatılmakta açıklayın diye soruyor. Bu cümlelerde her yazarın her okuyucuya hitap edemeyeceğini ve tabi ulaşamayacak değil mi? Aynı şekilde her okuyucunun da her yazarı anlayamayacağı anlatılmaktadır. Yazar insanların ilgi ve anlayış farklılıkları nedeniyle tüm kitapların okunamayacağını, bu yüzden seçici olunması gerektiği vurgulanıyor. Burası çok önemli sevgili öğrenciler. Üçüncü etkinlikte de siz diyor bu sefer iki tane soru hazırlayın arkadaşlarınıza diyor. Birincisini bakın cevabını da hazırladım. Yazar okuma eyleminin ne tür bir süreç olduğunu tanımlamaktadır. Okuma eylemini bir diyalog olarak tanımlıyor. Yazar ile okul arasında çift yönlü bir duygu düşünce köprüsü olarak. İki de yazar çağdaş yazarların önemini nasıl açıklamaktadır? Çağdaş yazarların yenilikler getiren yazarlar olduğunu ve yeniyi sezme yeteneğinin önemli olduğunu söyler. Bu metinde yer alan çağdaş yazarın halisi yenilikler getiren yazarlardır diye açıklıyor sevgili öğrenciler.
4'e geldiğimizde de doğru ve yanlış etkinliği var. Sohbet ve söyleşi türüyle. Sohbet ve söyleşi bakın nedir? Kesinlikle zaten ilk akla gelen nedir? Doğru yazacaksınız. Samimi bir anlatım değil mi? Sohbet çünkü. Devrik cümleler tabii ki de kurulabilir. Akademik makale yazmıyoruz çünkü. Yazar tüm fikirlerini kanıtlama. Bakın buna yanlış yazıyorsunuz. Kanıtlama, sohbet yani samimi bir şeyde olacak bir şey değil, değil mi? Tartışma türlerinde ve akademik makale türlerinde olan şeyler. 4. Sorulu cevaplı cümleler tabii ki de konuşma, sohbette, söyleşi de olur. Belirli bir konu üzerine yazılır diye bir şey yok. Sohbet her bir konuda samimi bir şekilde yazılabilir. Beşinci etkinlikte metnimizin konusunu, ana fikrini ve yardımcı fikirleri istiyor. Konuya okumanın amacı, önemi ve çeşitleri üzerine yapılan bir tartışma, yazı diye söyleyebilirsiniz. Ana fikir, bakın mesajımız neymiş? Okuma sadece bilgi depolamak değil, düşünme ve yargı gücünü geliştirmek amacıyla yapılmalıdır şeklinde yapabiliriz. Yardımcı fikirlere geldiğimizde ise bakın burada sevgili 3 tane yardımcı fikir çıkıyor. Okuma bizim ana fikrimizdi. Zihnimizi, beynimizi geliştirmek temalı. Yardımcı fikir olarak da bir diyalog sürecidir ve yazar ile okul arasında karşılıklı bir duygu düşünce köprüsü. Herkes her yazarın sesini, bakın bunu söylemiştik, duyamaz. Okumanın etkisi bireylerin ilgilerine, anlayışlarına bağlıdır. Bakın bu şu özellikle iki çok önemli. Bunu hatta önce yazabilirsiniz. 3. Yani öğretmenimiz bir yardımcı fikir söyledi dediğinde bence öncelikle 2 yazın, çok önemli çünkü. 3. Çağdaş yazarlar yenilikler getiren yazarlardır ve çağımızın sorunlarını anlamak için çağdaş eserler de okunmalıdır. Bakın bunu da çok önemsiyorum. Niye? Çünkü günümüzü gerçekleri. Şimdi klasik eserler çok eskilerde bazen roman türü olabiliyor ama bazen günümüzün sorunları için günümüzün yazarlarını okumak önemlidir. Altıncı etkinlikte metne farklı başlıklar önemli diyor. Okumanın gücü ve önemi olabilir. Kitaplar ve düşünceler arasındaki bağ olabilir. Okumak deyip sadece bilgi değil düşünceyi geliştirmek. Bunlar biraz zorlama ama şu ilk iki tanesi kesinlikle olsun. İşte okuma bir diyalogtur, klasikler mi çağdaşlar mı, bunlar yazılabilir ama şu ilk ikisi öğretmen sorduğunda özellikle bu ikisinden bahsedelim. Mesela okumanın gücü gibi sadece yazabilirsin veya okumanın önemi gibi farklı başlıklarda çıkartabilirsiniz. Yedinci etkinlikte şurayı sormuş bakın. Okumak düşünceyi açtığı ve yargı yeteneği geliştirdiği ölçüde yararlıdır. Bakın hangisi olacak sevgiler? Bize koşul, sebep, sonuç ve amaç ilişkisini soruyor 7. soruda. Okumak düşünceyi açtığı ve yargı yeteneği geliştirdiği ölçüde derken bakın şunu demek istiyor aslında. Geliştirirse yararlıdır. Bakın sağ S2 gibi düşünün. Bu bir şart koştuğu için buna koşul anlamı diye yazacaksınız. 2. Hiç kimse yazılanların tümünü okuyamayacağına göre insanın ele alacağı yapıtlar sınırlı olmalıdır diye söylüyor. Bakın burada sınırlı olmasının nedeni de neymiş? Yazılanların tümünü okuyamamaktır diye söylüyor.
Haber almak için yapılan okuma gerçek bir okuma mıdır diye soruyor. Burada da amaç değil mi? Haber almak amacıyla bakın buradan bu anlamı ne yaparsınız? Yakalarsınız sevgili öğrenciler. 8. Defterinize bir başkasının yardımı ve desteği ile düşünmedir okuma cümlesini açıklayan bir yazı yazınız. Bir başkasının yardımı ve desteği ile düşünmedir okuma diyor sevgili öğrencilerim. Bununla ilgili yazacağız. Giriş, gelişme, sonuç bölgelerini istemiş. Şöyle yazabilirsiniz bakın. Okumanın sadece harfleri öğrenip cümlelere göz gezdirmekten ibaret olmadığını anlatın. Okumanın insanı derin düşünceye yönlendiren bir süreç olduğunu vurgulayın. Gelişme kısmında şöyle diyeceğiz. Bir başkasının yardım ve desteğiyle düşünmektir okumak cümlesinin anlamını açıklayacağız. Okuma sırasında yazarın düşüncelerine tanık olduğumuzu, onun bize yeni fikirler sunduğunu ve bu fikirler üzerinden kendi düşüncelerimizi geliştirdiğimizi belirteceğiz. Okumanın yazarla okuyucu arasında adeta sessiz bir sohbet gibi olduğunu, farklı bir bakış açısıyla okuduğumuz metinlerde yeni şeyler öğrendiğimizi ve böylece yargı gücümüzü geliştirdiğimizi ifade edeceğiz. Yani şunları geliştirir, geliştirir diye cümlelerin sonlarını bitiriverin. Ben böyle yazın diye telkinde bulunuyorum. Sonuç olarak da okumanın bireysel bir eylem gibi görünse de aslında yazarın rehberliği ile yürüyen bir düşünce yolculuğudur diye bakın burada bitirebilirsiniz. Böyle söyleyin diyorum ama bu yolculuğun zihnimizi geliştirdiğini ve bizi daha derin düşünen bireyler haline getirdiğini vurgulayın diyor. Şöyle yazın: bu yolculuğun zihnimizi geliştirir ve bizi daha derin düşüncelere sevk eder veya daha derin düşünen insanlar haline getirir diye tamamlarsınız. 9. etkinlikte bakın burada bir söz var. Bize diyor ki yukarıdaki paragraf az önce okuduğumuz okumak adlı metindeki hangi paragrafla anlamca aynı doğrultudadır diyor. İki yazarın okuma eylemine bakış açılarını karşılaştırın diyor. Nasıl abur cubur yiyen mide fesadına uğrarsa her eline geçen kitabı rastgele okuyan, sindirmeden okuyan kimse de giderek kafa fesadına uğrar. Uğraş dışındaki okumaktan beklenilen usun aklın işlemesi, duyguların incelip olgunlaşmasıdır. Okumaktan amaç kendimizi, çevremizi, toplumumuzu ve evrendeki yerimizi kavramaktır. Buna paralel bakın yukarıdaki bizim okumak metnimizde 3. paragrafla aynı anlamda. İki yazar da okuma eyleminde okurun seçici davranması gerektiği, önüne gelen her kitabı okumaması gerektiği. Bakın asıl özeti burası. Yani her önümüze geleni okuyamayacağız diyor. Şu cümleyi kesinlikle yazacaksınız. Okumanın yaşadığımız zamana hitap etmesi, günümüz insanı ve toplumunu kavraması gerektiği görüşündedirler dersiniz. B'de de bizim okuduğumuz çok okumak değil, özümseyerek okumak fikrine katılıyor musunuz diyor. Şöyle yazalım. Evet, İhsan Akay'ın çok okumak değil, özümseyerek okumak fikrine katılıyorum. Çünkü önemli olan çok fazla kitap okumak değil, okunanlardan anlam çıkarmak ve ders almaktır. Özümseyerek okuduğumuzda okuduklarımız üzerinde düşünür, onları gerçekten anlar ve hayatımıza katabiliriz. Bu şekilde okuma eylemi daha değerli hale gelir ve düşünce gücümüzü geliştirir dersiniz. Şimdi 10. etkinlikte çekimli fiillerin yanlarına bu fiilin kip numarasını yazın diye söylüyor. Şöyle bakalım.
Birinci zaten yazdım. Bakın dökmeyin. Evet, siz değil ben, sen, o, biz, siz. İkinci değil mi çoğul emir sevgili öğrencilerim. Bunu da bakın şöyle nerede? Emir kipi olarak 8 yazacağız. Bak tatsak 6 numara nerede? Bakın şart gibi. Zaten sağ S'yi görünce buraya 6 numara yazacaksınız. Sevilelim. Bakın 7 numara sevilmek kelimesine EA gelmiş. Bakın sevil EA neydi sevgili öğrencilerim? İstek kipiydi. Buradan yazıyorsunuz. Duydun mu derken bakın burada görülen dığlı değil zaten. Görülen geçmiş zaman. Evet, öğrenecek bakın ecek acaklar olduğu için de gelecek zaman yazacaksınız. Bir gönder malı meli bakın. Malı meli zaten gereklilik kipi yazacaksınız. Biliyorum dediği için buna şimdiki zaman yazacaksınız. Sevinmişsiniz derken sevgili öğrencilerim bakın mışlı mışlı olduğu için duyulan geçmiş zaman kipi. Yakmaz derken sevgili öğrencilerim bak yakar. Normalde bu olumlusu ne? Yakar. Ar erin olumsuz hali mameye geldiğinde yakmaz olmuş. Buna geniş zaman 2 yazacaksınız. Gelelim derken buraya da sevgili öğrencilerim bakın AE var yine. Gelmek gele değil mi? Olduğu için buna yine istek kipi yazacaksınız. Durun. Bakın ne yaptı sevgili öğrencilerim? Yine emrediyor değil mi? Emrettiği için yine buna 8 emir kipi. Kim durun? Siz değil mi? Yine ikinci çoğul emir kipi. Baksa S olduğu için yine ne yapacaksınız buna? Şart kipi diye yani 6 numarayı yazacaksınız. Burada yine bir karikatür ve duvar yazısı var. Duvar yazısı basit. Gerçek bir yazar kullandığı dile değer kazandırır. Şöyle yazabilirsiniz. Bu söz bir yazarın dili güzel ve dikkatli kullanarak ona değer kattığını anlatır. Yazar seçtiği kelimelerle dili zenginleştirir ve okuyuculara dili sevdirebilir. Böylece dil sadece konuşmak için değil, keyifle okumak için de özel hale gelir. Buradaki karikatürde de çocuk öğretmenim her gün bir saat oku dedi. Ben de sosyal medyadaki mesajları okuyorum gibi muzipçe bir cevap veriyor. Annesi de kitabı kastetmiştir deyince öğretmen çocuk bakın şaşırıyor. Burada çocuk muzipçe söylemiş olabilir ama şaşırması gerçek söylediğini de gösteriyor. Buna diyebiliriz ki çocuklar bakın karikatürde aslında biraz muziplik yapıyor diyebilirsiniz veya öğretmen kitap okumasını istemiş ama o sosyal medyadaki yazıları okuduğunu söylüyor. Buradaki mesaj bize asıl şurası lazım. Sosyal medya yazıları okumak ile kitap okumanın aynı şey olmadığı. Bakın özeti burası. Kitaplar daha fazla bilgi ve düşünme becerisi kazandırır. Sosyal medya bize zarar verir diye de ekleyebilirsiniz. Evet, karikatürden yola çıkarak karikatüristin iletisini yani mesajını nasıl sunduğunu, çiziminde nelere dikkat ettiğini belirleyin diyor. Mesajını çizgi ve az ama etkili sözlerle aktarmış. Çocuğun yüz ifadesi okumanın anlamını tam kavrayamadığını gösteriyor. Çocuk sosyal medya okumaya gerçek bir okuma sanarak muzipçe bir tavır takınmış. Bu da karikatürde mizahi bir şekilde verilmiş diyebilirsiniz.
Evet, gelecek derse işte mutlu eden, öfkelendiren bir şeyle ilgili şiir yazın demiş. Bakın bu kedi diye başlık atarsın veya kedim veya kedinizin adını yazarsınız. Bununla ilgili basit bir şiir yazdım. Sizler de zaten yazabilirsiniz. Eve bir kedi aldık, minik bir dost. Gözlerinde bir ışık, kalbimde bir hoş. Koşarken düşer, yavaşça uyanır. Her adımda hayat biraz daha parlar gibi. Bazen sessizce yanımda uyur, bazen oyunla geçer, saatler sürür. Bir kediyle ev bambaşka bir yer. Her gülüşünde huzur, her bakışına derin bir sevgidir diye yazıp bitirebilirsiniz. Evet, burada bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yazılarımız bitti. Öncelikle notlarınızı merak ediyorum. Türkçe yazılarınızı yorumlarda bizlere yazmayı unutmayın. İstediğiniz sayfalar varsa bakın matematiği de çekiyorum. Oradan da lütfen istemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.